B B C tüm zamanların en iyi yüz Amerikan filmi listesini açıkladı. Peki bu liste neye göre sıralandı? Gazete, dergi, blog gibi çeşitli alanlardan uluslararası altmış iki film eleştirmeni seçiliyor. Her biri kendine göre bir ilk on çıkartıyor, sonra listelere bir ila on arasında puan verilip ilk yüz belirleniyor. En iyi filmler listeleri her zaman tartışma konusu olmuştur. B B C'nin seçtiği ilk yüz film yayınlandığı andan itibaren de yapılan yorumların ardı arkası kesilmedi. En çok eleştiri alan film yetmiş dördüncü sırada yer alan Forrest Gump oldu.
Run, Forrest, run!
Kutsal Hazine Avcılarından daha iyi olamayacağını söyleyen de var, Forrest Gump'ı listeye sokup da Unforgiven'ı nasıl düşünmezsiniz diyen de. Hatta Forrest Gump'ın ilk yüze girebilmesine bile tepki gösterenler olmuş. Şaşırılan bir diğer konu da Coen kardeşlerin herhangi bir filminin olmayışı. Bir Fargo'yu ya da No Country for Old Men'i görememek. Ve işte B B C'nin en iyi yüz Amerikan filmi listesinden ilk on film. onuncu sırada The Godfather serilerinin ikincisi var.
My offer is this.
dokuzuncu sırada ise Casablanca.
Yes.
Hitchcock'un en çok sevilen filmlerinden biri Psycho sekizinci sırada. Singing in the Rain ise yedinci sırada yer almış. altıncı sırada Sunrise var. John Ford The Searchers ile ilk beşe girebilmiş.
Ethan, no, you don't! Stand aside.
dördüncü sırada A Space Odyssey yer alıyor.
Do you know what happened?
I'm sorry, Daniel. I
Üçüncü sırada Vertigo'yu ve ikinci sırada The Godfather'ı görüyoruz. Ve B B C'ye göre tüm zamanların en iyi Amerikan filmi Citizen Kane.
I made no campaign promises.
Hollywood'un nabzını tutmak ve son gelişmeleri yakından takip etmek için YouTube kanalımıza abone olabilir, Facebook ve Twitter'da takip edebilirsiniz.